TGRT'den ayrılıyor Hüseyin abi, o adamın burada ne işi var Elazığlı. Aradım, beni misafir ettiler. Kabul oldu, ben Küçük Ezgi'ne öyle başladım. Yılmaz Hocam beni ilk Mersin'de başladı. Çizgi film başlamıştı. Çizgi film. Burada da 18 kitap yaptırdı. Sizin oraya 2 kitap hazırladım Afyon. Sizin oradaki belediye başkanı dahi çok sıkı ilişki. Evet. Kafası. Meram Belediyesi'nde sanırım Kültürde Mustafa mıydı? Ben kayıtlarımda var. Çok, çok ilgilendiler. Fakat araştıracaklar çalışıyor. İyi oldu birkaç kişinin olması Gülhan. Özel kalemle. Büyükşehir.
Büyükşehir Özgün de Büyükşehir'de kalıyor. Kültür AŞ'de.
Ondan sonra beni kültüre yönlendirirler. Bahattin Atak. 1970 yılından beri bir çizgi roman maceram var. Tabii ki biz Texas Comics olarak başladık bu işe. Ben hep merak ederdim bunları kim çiziyor, nasıl çiziyor, o kadar düzgün, o kadar yani film sahneleri gibiydi. Tabii Suat Yalaz hocam, ben o zaman 16 yaşındaydım, 17 yaşında. Karaoğlan'ı çizen Suat Yalaz, Kara Murat'ı çizen Abdullah Turhan. Ben ikisine gider sürekli yardımcı olurdum. Dolayısıyla oralarda piştim, yoğruldum ve kendi kahramanlarımı çizmeye başladım. Benim buradaki temel amacım da şuydu. Bizim Türk gelenek ve göreneklerini çizgi roman olarak sunalım. Zaten siz burada baktığınız zaman mesela iz bırakanlar, tarihte iz bırakanlar diye bir seri hazırlamıştım. 150 kitaptan oluşan. Bu Ertuğrul Gazi ile başlamıştı. Atatürk'le sonlandırmıştım 150 kitabı. O zamanki gazetelerin bir kahramanı vardı. Böyle bir mecburiyet varmış gibi. Ben de Battal Gazi çizdim. Dolayısıyla 5 gazetenin kahramanları arasına girdim. Bizim zamanımızda sadece bir dosya kağıdı, bir fırça, bir çini mürekkebi. Hala öyle çiziyorum. Ama 93 yılında bilgisayara geçtim. Yani 93 yılında o zaman bir Macintosh'lar vardı. Bilgisayar sadece bana şu desteği sağladı. Kitap halinde oluşturmayı sağladı. Yani grafik ve dizayn olarak kitap halinde oluşturup PDF olarak matbaaya verme şeklini oluşturdu. Ama ben yine çizimleri aynı eski usul orijinal bildiğiniz dosya kağıdına çizerek, bilgisayarda renklendirerek grafik ve tasarımını yaptıktan sonra matbaaya gönderiyorum. Matbaa sadece basıyor. Bu grafik ve tasarımı bilgisayar olmazsa elimizde biz bunları yapmamız çok zor. Ben öncelikle tabii bu işin otoritelerine başvuruyorum. Oğlum da akademisyen olduğu için. Ben yazar olarak öyle bir tarihçi değilim. Öyle bir iddiam yok. Ben Ahmet Yesevi'yi çizeceksem Namık Kemal Zeybek'i arıyorum. Ahmet Yesevi Üniversitesi'nin Mütevelli heyet başkanı ve onun yazdığı Alperen romanı tercümanda 8 sene çizdim. Ahmet Yesevi ben ondan daha doğrusu kimden öğrenebilirim? Ben hocamı arıyorum, bakanımı arıyorum. Bakanım bana gerekli bilgi, ben Ahmet Yesevi çiziyorum. Benim çizgilerimi görenler biz senin çizgilerini tanıyoruz diyorlar. Eşim de öyle derdi. Yani nerede olsa ben senin çizgini, demek ki kendi kendine oluşuyor. Biz fırça kullanırız. Diğer ressamların çoğu tarama ucu kullanırlar, divit kullanırlar. Şu anda 0,5 dediğimiz o şeyler çıktı, onu kullanırlar. Hatta yeni çizim tabletleri çıktı, vakumlar, onu kullanıyorlar. Onlar biraz daha sanal oluyor. Efektler karıştırıyorlar falan. Benimkinde orijinallerde görürsünüz her şey kağıt üzerindedir. Bu sergi açıldıktan sonra 2 gün içinde çok herhalde yankı yaptı. Birçok belediyeden bana bizim de sergi bize de açar mısınız dediler. Dün Bursa'ya onun için görüşmeye gittim. Bursa Büyükşehir Belediyesi, Osman Gazi Belediyesi, İnegöl Belediyesi sergimi taşımak istiyorlar. Çanakkale. Ben bunları biraz daha zenginleştirerek ücretsiz olarak Anadolu'ya bu sergimi gezdirmek istiyorum. Bakın ücretsiz diyorum çünkü sergiler hep bir menfaat amacıyladır. Ben sadece sergimi götüreceğim, sergilenecek, oradan alıp başka yere taşıyacağım. Benim bütün derdim bu kültürel zenginliklerimizi sizin gibi genç kuşaklara aktarmak. 90 yılında Osmancık dizisi Eskişehir'de çekilmişti Cihan Ünal'ın. Ben orada rehberlik yapmıştım. Osmancık filmini, o zamanki çekilen filmi çizgi roman olmayı, çok çizgi roman olarak çizmeyi çok arzuluyorum. Ona özel bir zaman ayırmam lazım. Ben çizerken dalıp gidiyorum. Yemek yemek onları unutuyorum. Eşim bir sene evvel vefat etti. Sağken derdi, telefon açardı bana. Günlük mesela Doğu Beyazıt'ta çalışırken 2018'de Doğu Beyazıt'ta Küçük Gezgin ve İshak Paşa Sarayları'nı onları çizerken akşam telefonla aradı saat 6 gibi. Ne yapıyorsun, ne diyorsun? İşte iyiyim, şunu yapıyorum. Yemek yedin mi? Aa, ben yemek yemeyi unuttum dedim ya. Akşam 9 olmuş. Yani yemek pek işim yok benim. Ben uyku bile çok az uyurum. Ben sağken çok çizmek istiyorum ya.